Herkese merhaba.
Merhaba.
Sonic oyun çekiyoruz. Bakalım kaç tane bulmuştun oğlum?
Ben en son 47 bulmuştum ya. Artık 88 buldum.
Buğra 88, ben 74. Kalanları aramaya devam ediyoruz.
Gelin.
Hadi bakalım hangi Sonic olup arayalım?
Ben anne istediğim olacağım. Sen de istediğin ol.
Ben de istediğim olayım. Hangisini olayım?
Ama ben de donmuş. Olsun, ben de şunu olurum.
Güçlü bir Sonic olalım. Ben melek oldum.
O güçlü mü?
Ne bileyim. Hoşuma gidiyor melek. Sen noob mu oldun?
Evet.
Hadi bakalım.
Aa, şurada da var. Şunu görmedin mi?
Onu gördüm. Tırman.
Tırmanmaya çalışıyorum.
Bakalım burada ne varmış? Sans varmış. Gözünden ışık çıkan. Aa, ağaçta da var bir tane. Nasıl çıkacağız?
Aldım.
Oyt.
Anne.
Ay düştüm.
Buldum nasıl alacağımı.
Nasıl aldın? Gel Spider Sonic. Bu taraftan al. Kanatları var ya ondan herhalde.
Evet, almışız.
Kara deliği almış mıyız?
Evet.
Elektro Sonic'i aldın mı?
Nerede?
Kara deliğin bir yukarısında. Bak şimdi o aşağı in çıktığımız yere. Çıktığımız yere indin mi? Freddy varmış burada. Onu almışız. Scatter almışız. Black Crystal'i almışız. Shadow almışız. Kristal'i almışız. Silen'ı almışız. Shadow almışız.
Hani İzlanda'nın bölümü çok güzel değil mi?
Evet.
Bak şu üst taraflarını beğendim. Burada mesela sığınacak bir alan mesela.
Evet. Şurada da vardı bir tane. Feyre.
Onu ben almadım Feyri.
Şu çiçeğin üstünde.
Hı.
Bir de şu ay ah düştüm. Düştüm. Düşmüşken buraya bakayım var mı? Polis Sonic varmış. Buğra aldın mı Polis Sonic?
Ben onları çoktan almıştım.
Ha, ben almamıştım onları. Burada ne varmış?
Hani Feyri nerede?
Şef. Feyri İzlanda'daki çiçek var ya yukarıda tepede. Geliyorum İzland'a.
Bu?
Buraya nasıl atlayabilirim? Ha! Slender! Buradaymış Slender. Şu karşıya atlamıştık hatırlıyor musun?
Oraya nasıl atlayabiliriz? Çok uzun bir atlama olması lazım. Çok uzun.
Neden? Püs. Aldım diyeceğim.
Ben alamadım onu ya.
Süper Sonic.
Hacker'ı almış mıydın?
Ne?
Hacker. Hacker.
Hacker'ı almadım. Nerede?
Şu zincirden geldim, öbür zincirden. Bu ağacın üstünde. Burada Hitman varmış. Ben onu almamışım.
Ben onu Hitman'ı aldım.
Bu ağacın üstünde var mı? Yok. Şu arkada da varmış.
Ben onu da aldım. Ve ne?
Venom. Venom'muş.
Sonic. Havalı hareketleri.
Monty. Monty'yi aldın mı?
Bakayım. Onu almadım.
Canavar gibi. O da o ağacın yanında. Ben şu Berat'ın aldığı şeyi almaya çalışıyorum sana.
O katlı bir şey değil mi? Ama Berat nasıl almış bunu? He?
Bilmiyorum ki nasıl aldı şans.
Çok mu şanslı?
Aldım onu herhalde.
Aldın mı?
Ha, seninki geç geliyor, sonradan geliyor. Süper Sonic'le alınabiliyormuş o.
Aldım Süper Sonic.
Süper Sonic. Süper Sonic çok iyi.
Berat'ın aldığını aldın mı?
Evet, onu aldım. İlk girdiğimizde şurada görmüştük, bir türlü alamamıştık. Biraz önce aldım Buğra'ya. Şimdi ben de alacağım. Aa, düştüm.
Benimki
Alabilirsin. Buğra gel.
nerede?
Hani şu kalpliği almıştık ya.
Hani sen şunu al.
Baby.
Ben onu aldım.
Yeni mi aldın şimdi bugün? Ha? Bak onun altında.
Hani bebek. Bebek bende var mı bir bak. Çok gittin. Çok gittin. Hani çok gittin diyorum.
Almışsın sen.
Hani hayır, kilitlilere bak.
Şunu almadın mı?
Ne almadım.
Bu çok kolay yerdeydi.
Nerede? Sen al.
Aşağılardaydı.
Sen aldın mı? Anne bana da göster.
Şu siyah aldın mıydı? Ha?
Ben onu aldım da bana da göster onu. Anne süper kahraman ama ben de bu. Çok hızlı.
Arkadaşlar şurada bir tane var. Onu alamıyoruz bir türlü. Ona gıcık oldum zaten.
Ayı mı?
Hayır, şu köşede var ya, ikincide.
Sen onunla mı uğraşıyordun?
Onu alamıyoruz. Buğra dedi ki üçüncüye atla. Üçüncüye atladım.
Üçüncü de değilsin. İkinci de.
Şurada güneş vardı. Güneşin tam karşısındaki tahtalı yere geliyoruz. Şurada ay var. Demin düştüm. Ayı almamıştım ben. Onu aldım.
Oralara git, orada bir tane daha var.
Şurada bir tane daha var. Aa! Almadan düştüm. XP falan. Tamam. Burada var mı başka dostum?
Yok. Hop. Ben geldim şimdi sana öbür aldığımı aldattırmaya götürüyorum.
Bir bak oradakilere bas, almış mıyım?
He, hatırladım anne, alırım.
Ama sen benim yanıma gelmedin hala.
Aldım anne sana o alacağım.
Sen bu karşıya atlamadın. Ben burada seni bekliyorum.
Anne geldim, ben o sana alacağımı aldım. Hop geldim.
Hı. Al onu.
Aldım. Fayda çıktı değil mi?
Bursa. Galiba. Şu aradakini almıştık değil mi?
Samurai mi?
Hı hı.
Aldım.
Buradan şu karşıya atlayabilir miyiz? Karşı.
Düştüm ki anne.
Sun Silver. Golden bu ağacın üstünde mi? Karşı ağacın üstünde mi?
O ağacın üstü.
Bu ağacın üstünde. Aha, ağacın dalına çıkılıyor muydu? Şurada varmış, şurada.
Oraya olur Süper Sonic'le atlamıyor. Süper Sonic'le atladım anne.
Bende 95 Sonic oldu. Buğra'da.
Hayla. Anne birisi bulmuş, gördün mü?
Evet. Buğra Rainbow'lu buldu.
Ben de
Fazladan. Ben onu alamadım.
103 bulmuşum.
Buğra 103 tane bulmuş. Birkaç tane yerini bildiğim var ama alamadım. Onları almış olsaydım 96, 97, 98 olacaktı benim. Alamadım. Belki bir daha çekeriz bunu. Diğerlerini de alırız.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.